Merhaba arkadaşlar. Bugün Uras'ın arabalarını çekiyoruz. Bir de evimizde tamir var. Çok ses geliyor. Uras sesten biraz korkuyor ama eskisi kadar da korkmuyor artık, değil mi anneciğim?
Ama bu birazcık yapıyor benim onda.
Evet, birazcık ses yapıyorlar.
Arkadaşlar, o arkadaşlar onlar çıktı.
Biz hem oyun oynuyoruz.
Aa, buraya doyalım.
Evet.
Yatore ona.
Evet.
Doni.
Şimdi biz arabalarını tek tek sayacağız.
Tamam, bu ne?
Uras Ege, bu ne?
Aba, bu bir.
Bu ne? Ne o?
İki.
İki. Bir daha.
Bu bir.
Evet.
İki.
Evet.
Bu ne? Utandım, unuttum.
Unutmadın, söyle.
Bir daha.
Bu ne?
Bir.
Bu.
Yirmi altı. Bu da yirmi altı. Bu ne?
yirmi altıyı nereden öğrendin sen?
Yirmi, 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 yirmi.
yirmi altı değil. Bakın arkadaşlar, bakın Uras'ın bir sürü arabası var. Babası bundan almış.
Ama ben onu...
Sonra bir de bunun kamyonundan.
Arkadaşlar bunu duydum.
Evet.
Arkadaşlar bunu duydum ben, biliyorsun.
Evet ama sonra annesi onu yaptı değil mi oğlum?
Ama duydum ben onu arkadaşlar.
Evet ama ama kırması doğru bir şey değil.
Ama böyle.
Oyuncaklarımızla güzel oynuyoruz.
Böyle. Bu satıyor.
Evet.
Şimdi yapattı.
Evet, Uras kırıldı sandı ama baktık biz kırılmamış, tekrardan taktık.
<gasps> Dur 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 tıkar.
Aa, gene çıkarttı.
Şimdi tıkar.
Tekrardan yapacağız şimdi biz bunu. Ama tabii ben bunu tek elimle yapabilir miyim?
Evet. Yapmalı.
Akşam babaya yaptıralım mı? Ben bunu tek elimle yapamam şimdi.
Ben yapalım.
Al sen yap o zaman. Burada da bir tane ambulansımız var.
Evet, bu aşağıda ambulans.
Efendim oğlum?
Bu ambulans araba.
Evet.
Ama bu niye böyle oluyor?
Nasıl oluyor?
Niye böyle böyle böyle?
Biz bu arabaları böyle sıra sıra dizdik. Aslında Uras Ege'nin daha çok arabası var ama biz hepsini bulamadık. Ben onları kaldırdım.
Ama ben onları aldım. Böyle yumruğumuş.